Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta oyun ismi unuttum ama Roblox'ta bu oyunu oynayacağız. Ve ben bu oyunu biraz oynamıştım, o yüzden biliyorum. Bu oyunda şu adamların her öldürüşünde bize para geliyor. Ve böylece biz kasmaya çalışıyoruz ve benim şu anda 3000 param var. Buradan şunu alalım. Şimdi bunu aldıktan sonra tabii ki de Founder'ı yine alacağım. Gun Broker. Şuraya biraz ışık alalım. Tamam. Yeni bir oyuncu açıldı arkadaşlar. Buna mutasyon yapabiliyoruz. Ha, ben yapmayacağım. Ben en çok bunlara çalışıyorum. Şu anda bunlar bize para veriyor. Bunlar bize daha çok para veriyor. Bu oyunun part 2'si gelecek. Yani gelecek bu oyunun part 2'si. O yüzden bu videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle. Şimdi biz ne yapacağız? Burada bir sürü şeyler alacağız. O zaman bununla insan öldürmeye gideceğiz. Şöyle, bakın. Aa, birine bu. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Buradan sol duvara alıyoruz. Pencere alıyoruz. Remington silah aldık. Pompalı tüfeğimiz var şimdi. Ve çok güzel. Şimdi biraz para kazanalım. Arka duvarı da alalım. Böyle böyle gideceğiz. Şu anda şunu da aldık. Şöyle. Şimdi zaten aşağıda görüyorsunuz. Şu aşağıda. TikTok hesabım orada. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi biz şunlara bakalım. Ne alsak? Çok da paramız yetmiyor. O yüzden biraz insan öldürmeye gidelim. Heh, şu da olur. Şöyle. Ne yapsak? İnsan öldürmeye gidelim. Şunlar ne? Aa, bunlar bize para veriyor. Çok güzel.
Bunlardan kurtulursam. Evet. Bunlardan kurtulursam şunu alacağım. Bunu da bir adam almış zaten. Öldürdüm öldürdüm. Şimdi hadi. Yapıyor muyuz? Hadi. Hadi. Ve oldu be. Oldu. Tamam. Burası artık bizim. Hiç kimse gelemez. Oo, paramız çok arttı. <clears throat> Paramız çok arttı. Şimdi biz base'e gidelim. Bu adamlar da gitsin öldürsün. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım ne olacak. Zaten sinirliyim arkadaşlar. Telefonum kırıldı. Görüyor musunuz? Telefonu da daha yeni aldık. Yani. Oo, paramız bayağı artmış. Buradan merdiven alalım. Silahı da almayacağım. İkinci katı aldım. Ama önce ikinci kata uğraşmayacağım. Önce dışarıdan bir şeyler alacağım. Oo, burada bayrak var. Bayrağı ne var bizde? Bayrağımız düzenleyik. Tabii ki de Türkiye. Türkiye bayrağını aldık. Ne yapsak? Aa, burada ne var? Helikopter mi? Aa, ama Roblox'ta. Roblox'um yok ya artık benim. Roblox'um yok. Orada belki bakarız. Hadi. Burada duvarlar var. Duvarlar çok da gerek yok. Ne yapsak? Duvar mı? Ben bence bunları bırakıp şeye gideyim. Yukarı kata gideyim. Var var lan bana. Oh. Kan çıktı lan. Neyse. Işıklar. Bu ne? Ha, çok da para değilmiş. Aldım. Tamam. Burada bir sürü şeyler var. Nakit sintezler. Aldım. Bunlar bize para veriyor. Poligonu var. Yer yani. Saldırı araştırmacı aldık. Silah masası. Yani çok da işe yaramadı. Buradan ön duvar alalım. Paramız bitti. Şuradan para alalım.
Ama görevler var. Bir klon tür yap. Yaptım. Ama bunları yapa yapa para geliyor bize. Ben bayağı şey yaptım. Şuradan hepsini aldım. Oo, bayağı bir para oldu. Oo. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani çok para ya. 84.000 paramız oldu. 94, 94. Bunları ne yapsak? Şimdilik bir sürü şeyler alalım bundan. O zaman partisi gelir. Çünkü bayağı bir oynadık galiba. Hop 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 hop. Bakayım kaç dakikadır yayındayız. Oo çok. Çokmuş. 8 dakikadır. Bayağı bir oynadık. Ama da 10. dakikada kapatırız. Burada pencere. Bu da yani ilk face cam'i. İlk face cam'i videom. Yani biraz hatalar yapabilirim. Şimdi buradan her şeyi alalım. Aa üstüm lan. Aa şuradan almış. Paramız yani bitmedi ki. Buradan bir sürü. Abu! Paramıza bak. Şu paraya bak. Dur bir saniye şu. Yapmam lazım. Böyle oldu mu? Oldu galiba, tamam. Ama paramıza bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi aa buradan da para yapmış. Kaç dakika yayındayız? 9 dakika. Şimdi bu para bitene kadar oyun oynayacağım. O zaman da kapatırız. Şurada bir şeyler var. Ben de burada ben şöyle Şimdi. Aa, ben bunu aldım. Neyse neyse neyse. Şunları alacağım. Hop hop. Şunları alacağım, param gelecek. Şimdi. Ha, şurada. Bak. Tamam. Bir şunu da alalım. Tamam. Arkadaşlar, videomuz bu kadar oldu. Yani o kadar video yapabildim. İlk videomdan. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu kadar elimden geldi. Neyse.